Evet, bir çarşamba günü yine piyasalardan herkese merhaba. Herkesin aklındaki tabii ki soru şu: piyasa ne zaman düzelecek, ne zaman toparlayacak? Aslında e, Bitcoin bazında baktığımızda piyasalarda bir düşüş yok. Bitcoin yine yüz binin üzerinde. Buradan kimse ayı söylemlerini dile getirmesin. Ama sıkıntı şu: altcoin'lerin yukarı yönlü hiç hareket etmemesi. Yani bunu tekrarlıyoruz. Ne diyoruz? Bitcoin bir düşüyor, altcoin'ler iki düşüyor. Bitcoin çıkıyor, yine altcoin'ler düşüyor. Sıkıntı burada ve özellikle özellikle Ethereum, Ethereum e, uzun süredir sessiz kalması, e, bu piyasalardaki yatırımcılar, özellikle altcoin'deki yatırımcıları artık e, burnundan bezdirmiş bir e, vaziyet aldırmış. Evet, cümlenin sonunu da toparlayamadık ama neyse. E, bir yandan da grip de devam ediyor. Bazen videoları azaltıyorum. Yani azalttım dedim. Belki haftada bir gün çekmiyorum ama e, özellikle son e, yılbaşından sonra Covid vakaları, grip vakaları arttı. Neyse, şimdi e, piyasalara değineceğiz. Total üç, yani altcoin'leri ilgilendiren verilerde ne tarz bir e, gelişme var? Dominans eden ne tarz bir gelişme var? Total üç kısmında, Others kısmında onlara bakacağız. Ethereum Bitcoin paritesine de bakmak zorundayız tabii bu çerçevede. Yani Ethereum bir kafasını bir kaldırabilse, evet, piyasalar biraz toparlar, altcoin'ler toparlar ama altcoin'ciler maalesef yani ilk kez bu kadar uzun süreli bir e, nasıl diyeyim, kötü tablo içerisindeyiz. E, Hüseyin hocam demiş ki e, hocam yani Pepe düştü. Pepe'den yüklü bir alım var demişsiniz. Buna bir bakalım. Evet, aldığınız noktaya ve ilk direnç noktasına bakalım ama altcoin'lerde, özellikle meme tokenlerde hani çok fazla destek direnç çalışmayabiliyor. Yani bir para girişi, bir yukarı yönlü hareket başladı mı sert hareket ediyorlar. Bazen de düşüş yönünde de bu tarz baktığımızda da sert düşüyorlar. Ona bir bakalım Hüseyin hocam. Hocam suyu bakar mısınız? Evet, suyu özellikle iki bin yirmi beş ve iki bin yirmi dört yılının yıldızı. Elimde suyu vardı ama daha çok Aptos almıştım. Yani sattım bir kısmını. Çok az bir şey kaldı. Bakalım. Boğa Boğa ma hikaye. Evet. B T C ikili tepe yaptı. Hedef yetmiş K. Gelir mi gelmez mi bilemeyiz tabii. Oralara daha çok var. Bakalım. Hepsi yalanında. Evet, E T F olayları bilmem ne. Ya Ethereum, Ethereum bir türlü e, başını kaldıramadı. Şimdi Bitcoin amacı altcoin'lerden parayı alıyor. Evet, dediğiniz doğru. E, babalar ölmez hoca.
E, Bitcoin'e ne kadar aktarıyor? Bitcoin para basmıyor. Altcoin'lerin yüzde doksanı kendisine E T F, şu bu hepsi yalan. Yani altcoin'lerde gelecek pozitif haberler bile artık e, yani piyasayı ne kadar yukarı kaldıracak diyorlar. Sıkıldık. Yani işin özü o. S L F coin'e bir bakar mı Mustafa Hocam? E, vakit bulursak evet, kripto bir yandan bastırıyor vallahi. E, yani hocam bittik. E, resmen maliyete bile gelemeyeceğiz. Yani e, sıkıntı o. Sıkıntı o. Yani Bitcoin'in otuz bindeki kırk bindeki e, seviyesinden çok çok aşağıda altcoin'ler. Yani altcoin'ler e, şöyle söyleyeyim, iki bin yirmi dörtte Bitcoin ne kadardı hatırlarsanız Mart, e, Şubat, Mart civarında otuz kırk binlerdeyken altcoin'ler şu andaki durumdan kat kat üstünde. E tabi e, piyasaya istisnai coin'ler var mı? Var. Sol var, Suyu var, Pepe var, bilmem ne var. E, bakacağız, onlarda bakacağız. Hüseyin hocam yazmış. E, hocam yine içeri aldılar bizi. Evet, aşağı yukarı çoğunu zaten yorumluyorum ama şöyle hızlıca bir piyasalar değineceğim. Yani Bitcoin'de hala bir şey yok. E, dediğimiz noktadayız. Bitcoin yüz yedi bin ile yüz bin, daha doğrusu doksan dokuz bin altı yüz bandı arasında sıkışmış durumda. Buralarda zikzak çizeceğini hatırlarsanız daha geçen haftalarda söylemiştik. Şöyle zikzaklar beklediğimi e, hala e, görüntü o durumda. Yani Bitcoin için bir şey Ulaş Hoca demedi. Dediği tek şey şu: yüz yedi bin üzerinde gün kapatmamız lazım yukarı yönlü hareketler gelebilmesi için. Eğer aşağı yönlü hareketler gelecekse doksan dokuz bin altı yüz bandı, kısacası yüz bin altında kapanışlar görmemiz lazım. Şu anda piyasa yatayda. Piyasa yatayda derken tabii altcoin'ler için demiyoruz. Yani bıktık altcoin'lerden ama Bitcoin için e, diyeceğimiz olay şu. Bitcoin kısacası son bir aydır yatayda, hala yönünü teyit etmiş değil. Uzun vadede gideceği yeri herkes biliyor ama ama aması var. E, dominansiya kısmına bakalım. Dominansiya e, yani dört saatte yine yükseliş modunda, yine bir altmış bandını e, denedi gün içerisinde. E, dün denemişti. Buradan bir red yedi, yine denedi. E, bakalım e, yani şu anda al sinyali hala devam ediyor. Eğer altmış bandını kırarsa büyük olasılıkla artık e, altmış bir buçuk altmış iki bandını e, deneyebilir. E, gördüğümüz tablo şimdilik dört saatteki bu. Yani dört saatte şöyle bir trend olursa bu da burası gösteriyor. Ama şöyle bir dört saatte de şöyle bir trendimiz varmış gibi geliyor. Bu trend e, yani elli dokuz yani altmış bandı diyor. altmış bandını kırmadığı sürece altmış bir buçuk altmış ikiye gitmez diyor. Peki Total üçe bakalım. Yani Total üçte durum. Total üçte de günde evet e, bugünlük bir yeşil mum var ama o beklediğimiz bir yeşil mum e, değil maalesef. Dünkü tablo daha pozitif. yüz üç bandının üzerine atan bir tablo vardı. Bugün yüz şey bir nokta sıfır bir bandını altına atmış durumda. E, Yani altcoin'lerin sert hareket edebilmesi için bir nokta on dört trilyon bandını kırması lazım. Ee, sıkıldık. Herkes artık bocalama döneminde. Yani bizler bile zevksiz, heyecansız, ümidimizi yitirmiş bir durumda anlatıyoruz yani. Bizleri bile bezdirmişlerse sizlere artık düşünemiyoruz. E, Aters dominansına bir bak, Aters tablosuna bir bakalım. Yani e, şu arkadaşlar ilk on beş dışındaki ya da ilk on dışındaki coinlerin marketini temsil ediyor. Burada da hala bir e, yani tepki var ama istediğimiz bir tepki yok. E, yani şu noktada üç yüz otuz bandından red yemiş. E, bir daha dener mi bilmiyorum ama e, yani şöyle söyleyeyim, üç yüz band, özellikle üç yüz sekiz bandının altında kapanışlar dört saatlik tabloda düşüşün daha devam edeceğini gösterir. Ama olur da e, üç yüz otuz bandı üzerinde bir kapanış yaparsa yine üç yüz seksen bandını deneyebilme ihtimali devreye girer. Yani çok fazla pozitif bir, yani teknikten, yani temelden ziyade teknikte çok fazla bir pozitif e, tablo yok ama biliyorsunuz bu piyasalar bir saat içerisinde de dört saat içerisinde de hızlıca e, dönebilen bir piyasa. E, diyeceklerimiz e, bunlar. Bir dominansiya kısmına bakalım. Bu Aters dominansına hemen burada açılmış. Yani burada da evet, kanalın alt bandından tepki yemişiz. Bak bu güzel. Yani tek pozitif veri elimizde bu. Yani kanalın alt bandından tepki yemişiz. Burada neyi bekleriz? Üst bandı denemesi. Üst bandı on bandı. Yani üst bandına doğru bir hareket yaparsa özellikle market cap'i, yani ilk on beş dışındaki market cap'i biraz daha düşük olan coinler yukarı yönlü hareket eder diye e, düşünüyorum. Ee, genel olarak diyeceklerimiz bunlar. Şimdi Pepe'ye bir bakalım. Pepe'de önemli direnç noktası neresi? sıfır bir, yani e, şuradan almış olması lazım büyük bir olasılıkla. Ee, yani nereden bir saniye bir daha bir bakalım ama. Evet, grip maalesef kötü vurdu beni. Evet, Allah razı olsun. Ama Pepe'nin durumu ne olacak? on bandından almıştım, yüklü miktarda almışım. Ee, olsaydım bu kadar tedirgin olmazdım. Çıkarsa ilk direnci neresi olur? Şimdi ilk direnç noktası neresi olur? Ee, Pepe'ye bir, a, Pepe burada açıkmış pardon. Şimdi Pepe şu anda zaten direnç bir noktasında. Yani on üç yirmi bir bandı direnç noktası. Burayı almaz durumda da yani burada çok fazla güçlü bir direnç var mı? Daha önce e, direnç olarak oynamıştı hatırlarsanız. Bakın burada e, bu direnç noktası çok net bir şekilde çalıştı. Burayı kırdıktan sonra bir üst direnci e, test ettiğini görebiliyoruz. En güçlü direnç noktası neresi derse Hüseyin Hoca, şimdilik on yedi kırk dört bandı. Ama e, büyük borsada dört saatte açarsak şuralarda bir direnç noktamız olduğunu görebiliriz. on dört yani bin dört yüz yetmiş bandı. Bir dört saatte de bir açalım. Ama en güçlü direnç noktası on altı doksan on yedi bantları olduğu gözüküyor. dört saatlik bir tabloyu açtığımızda da evet burada aşağı yukarı şuralarda bir e, yani çok fazla direnç noktası var. Yani şurası e, on, yani bin dört yüz altmış beş ile e, buralarda direnç noktamız var. on beş bandı. Bir on altı ile on yedi arası boş duruyor. Yani gördüğüm net e, şey o. E, bakalım buraya bir alırsa, özellikle on üç bandını alırsa e, gideceği nokta on dört seksen bandları olabilir diye düşünüyorum. dört saatte şu anlık al, e, al sinyali yanmış. Tablo e, dört saatte özellikle bugün güzel dönüş mumları atmış ama on üç bandın üzerinde kapanış yapması lazım. Dönüş e, yukarı yönlü hareketin devam edebilmesi. Şimdi Ulaş Hoca ne dedi dersiniz? <clears throat> Günlük tabloya mı dönelim yoksa buradan mı şöyle bir bakalım? Aslında dört saatte bir bakalım. Evet, yani buralarda bir ara direncimiz var. Şimdi e, meme tokenler biliyorsunuz çok hızlı hareket ettiği için destek dirençler nokta atışı çıkmaz. E, ama gördüğüm e, tablo nedir? Yani on dört yetmişten başlayıp on beş e, elli bandına kadar bir ara range'imiz var. Güçlü range'ler olarak da on yedi, yani kesin döndük diyebilmemiz için de on yedi bandı üzerinde kapanış yapması lazım diyeceklerim e, burada bu. Evet, şöyle suya bir bakalım. Suyu. Suyu ne yapıyor? Suyu şurada bir ara yükseliş trendi vardı. Ara yükseliş trendini kırmış. Bir de geçmişten gelen bir trendimiz vardı. Ee, orası neresi? Onu çizelim. Yani e, şuradan gelen bir yükseliş trendimiz var. Şu noktadan itibaren aşağı yukarı iğnelerden aldığımızda burayı da kırmış durumda. Yani şimdi e, uzun süreli yükseliş trendini kırmış. Negatif bir tablo var. Olası dönüş yerlerini bulmamız lazım. En güçlü desteği iki nokta yirmi beş bantlar. En güçlü destek. Buradan dönecek, buraya da düşecek demiyoruz. Ama e, ilk gördüğümüz en güçlü destek burası. Oraya varmadan tabii e, ara range'lerimiz de var. E, bu üç nokta ikiyi gösteriyor. E, diyeceğim bu. Şu range'i bir atalım. Uzun zaman oldu incelemeyeli.
Bunun dışında başka ne diyebiliriz? Pozitif veri ne dersek dip bölgesine yakın. Yani özellikle dip bölgesinden güzel tepkiler aldığını e, görüyoruz. E, başka başka bir şey diyemem. Haftalık bir tablosuna bir bakalım. Haftalık ne diyor? Yani günlükte e, tablo hala negatif. Bir de düşen trendimiz var. Yani e, şu düşen trend bir kırılması lazım. Sert bir şekilde giden bir düşen trend var. Onu çizelim mi bilmiyorum ama çok fazla şeylerde karalamak istemiyoruz. Yani şöyle de bir düşen trendimiz var. E, net olmamak kaydıyla. Şimdi bunu bir haftalıkta inceleyelim dedik de. Evet. Haftalıkta ya haftalıkta da diyor ki ya burayı hiç retest etmemiş. Yani iki nokta yirmi beş bandını hiç retest etmemiş. Burada bir kırılım gelmiş. <clears throat> En güçlü yer burası ama orada e, haftalıktan baktığımızda burada da güçlü bir e, destek kısmı var. Yani üç bandında da güçlü bir destek konumu var. Haftalıkta buralardan özellikle üç nokta bir, üç bandları güçlü bir destek olarak çalışacaktır diye düşünüyorum. Bakalım oradan bir tepki yemezse, eğer tepki yiyip yukarı yönüne atıp yani yukarı yönüne atamazsa üç şey iki nokta yirmi beş bandları kalıyor ama buralardan bir tepki yer diye düşünüyorum. Bunun dışında herhangi bir formasyon, herhangi bir tablo yok. Yeşil alanlar genellikle düşüşün sinyallerini veriyor. Burada da yeşil alan oluşmuş. Düzeltme sürecine giriyor. Yani suyucular çok fazla üzgün olduğunu sanmıyorum. Yani şu piyasada en e, dik kuran coinlerden bir tanesi de e, suyu arkadaşlar. Evet. S L F'ye bir bakalım. S L F'den sonra birkaç coin'e daha bakalım, ondan sonra bitirelim. Evet, S L F. Yani S L F game over yaptı. Yani birçok coin game over yaptı. En dibini de kırdı. Nereye kadar gider? Yani şurada tablo kötü. Şuranın derinliği. Yani büyük bir çanak oluşturmuş. Büyük bir çanak oluşturmuş. Ee, yani hızlıca bir kendine şöyle söyleyeyim yirmi beş bandının sıfır yirmi beş bandının üzerine atması lazım. Eğer üzerine atamazsa <clears throat> e, tehlikeli sular e, devam eder. Günlüğe bir bakalım. Yani şurada. Yani buranın üzerine yani bir türlü kapatamıyor bak. Burada denemeler yapıyor. Ee, sürekli red diyor. Özellikle yirmi beş bandının üzerinde gün kapanışı yapmak zorunda. Ee, ve buraya aslında size bir şey söyleyeyim. Yani yirmi dokuz bandı kırıldığında asıl çanak buradaymış. Neyse şimdilik. Ee, önceliğimiz de yirmi beş bandının üzerinde bir kapanış yapması lazım. Kapanış yapamazsa e, yapacak bir şey yok. Al sinyali yanlış ama buralarda zikzak çizdiği için çok fazla fake sat ve al sinyali oluşmuş. Bunun dışında başka diyemeyiz. Bir şey diyemem.
E, asıl dönüş yerlerde özellikle yirmi sekiz yirmi dokuz bandı üzerinde kapanışlar yapmasıyla olur diye düşünüyorum. Floki'ye bakalım. Bakın Pepe'ye çok baktık. Kardeşi Floki'ye de bakalım. Floki de e, özellikle bugün hem Pepe hem Floki güzel bir tepki almış. Ama e, o, burada da Floki'de de şu bandın üzerinde kapanış yapması lazım. on üç bin beş yüz bandı. Ama asıl dönüş yerleri bana göre e, on altı bantları olacaktır diye düşünüyorum. E, Floki Pepe'ye nazaran biraz daha e, sert düşüş yapmış gibi gözüküyor. Bunun dışında başka bir formasyon, başka bir şey var mı derseniz hayır. E, yok. Gördüğüm tablo e, bu. Aptos'a bir bakalım. Evet, Aptos dedik. Aptos yani Aptos hiç yani Ethereum gibi e, tablo çiziyor. Yani Aptos'la Ethereum kaderi bir. E, C E O'yu değiştirdiler, M E O'yu değiştirdiler. Ama Aptos hala bir tepki veremiyor. E, yani buranın üzerinde kalıcı olamazsa tehlikeli sular devam eder. Yani yedi nokta yedinin üzerinde kalıcı olması lazım. Yoksa yani şu grafik, şu tablo hiç iç açıcı değil. Tek pozitif veri dip bölgesinde olmamız. Buradan şimdilik ufak bir tepki almışız ama yedi nokta yedi bandının üzerine atmadığımız sürece Aptos'ta tehlikeli sular geçmiş değil. Bir de düşen trend oluşmuş. Düşen trend de aşağı yukarı sekiz nokta altmış sekiz bandını gösteriyor. Diyeceklerim bugün bu kadar olsun. Piyasalarda zaten durum belli. Yani dominansi ve total tablosu bu şekildeyken altcoin'lerden çok fazla yani umut bağlamak biraz fazla diye düşünüyorum. Evet, karamsar mı olduk? Evet, maalesef karamsarız. Özellikle son düşüşler bizi iyice bitirdi deyip e, videoyu burada bitirelim.